İdrar kesesinin dışarı bağlantısı ve idrar kanallarının son bölümünde olan üretra, herhangi bir nedenle zarar görürse kanalın genişliğini azaltan bir yara dokusu oluşabilir ve bu durum idrar ve meninin akışını yavaşlatabilir veya bazı durumlarda tamamen engelleyebilir. Rabia Suluk 9 yaşında, idrar kesesinde darlık hastası. Tıbbi destek almasına rağmen sonuç alamayan Rabia Suluk, Dr Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Kızımın idrar kesesinde darlığı var. Doğduğundan beri 9 sene oldu. İdrar enfeksiyon kapıyor. İştahsızlığı oluyor. Karnı ağrıyor. Kusması da oluyor. İdrarını tutamıyordu, kaçırıyordu. 9 kere kızım ameliyat oldu. Onun de istediler, biz kabul etmedik. Şifalı bitkileri kızım 3 ay kullandı. İdrar kaçırması azaldı. Eskisinden biraz düzgün. İdrarını hiç tutamıyordu. Şimdi tutuyor biraz. İdrar yolunda bayağı değişiklikler oldu yani. Önceki güne biraz daha iyi. Hocama teşekkür ederiz yani. Allah razı olsun. İnşallah sonucu güzel olur.